Bu videoda sizlere Instagram'da tek seferde bakın 1 dakika içerisinde nasıl 500 takipçi bedava bir şekilde alacaksınız onu göstereceğim. Video başından sonuna kadar atlamadan izlerseniz sevinirim. Ve şu an videodayken videoyu beğenirseniz ve yorumlara bol bol kullanıcı adınızı bırakırsanız çok sevinirim arkadaşlar. Yorumlardan 3-5 kişi seçip binlerce takipçiyi atıyorum arkadaşlar sizlere hediye olarak. İsterseniz lafı fazla uzatmadan videomuza geçelim. Herkese merhaba arkadaşlar. Videonun başında da dediğim gibi sizlere bugün çok kolay bir şekilde yüzlerce binlerce takipçiyi bir tıkla nasıl alacağız onu göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Benim böyle bir hesabım var. Denemerzen YTX adında. Sizler de böyle bir hesap açın. Bir biyografisi olsun, profil fotoğrafı olsun, takip ettiği takipçisi olsun, bir gönderisi olsun ki bu hesabı uzun ömürlü olarak kullanalım. Instagram hemen bloklamasın, yani kapatmasın arkadaşlar. Daha sonra ne yapıyoruz? Açıklama bölümünde bıraktığım 3 tane linke tıklıyorsunuz arkadaşlar. Herhangi bir tanesine tıklayabilirsiniz. Zaten aynı site. Sitemizin ismi takipçimax.com. İsterseniz yukarıdaki mavi butondan, isterseniz aşağıdaki yeşil butondan girişimizi yapacağız arkadaşlar. Şimdi ben bu hesabı atacağım arkadaşlar. Erzenizm resmi hesabını açacağım ama bu hesap üzerinden giriş yapacağım. Sizler de bu şekilde yapabilirsiniz. Hemen yapıyorum girişimi. Deneme Erzen YTX. Bu arada arkadaşlar videonun başında da söyledim size. Bir videoyu beğenirseniz gerçekten çok sevinirim. Çünkü sizin desteğinize ihtiyacımız var. Bu aralar algoritmamız biraz düştü arkadaşlar. O yüzden lütfen ama lütfen beğenirseniz videoyu çok sevinirim. Beğenmezseniz de canın sağ olsun.
Emre Sabunoğlu bu defa rehavete girmiyor. Yine atamadı.
Evet. Şimdi gördüğünüz üzere 100 tane beğeni kredimiz, 500 tane takipçi kredimiz, 25 yorum, 500 tane hikaye görüntülenme mi bakalım hemen aynen. 2500 tane video izlenme, 250 kaydetme, 250 de IGTV izlenme kredimiz mevcut. Burada gözümüze çarpan ne? 500 tane takipçi kredimiz var arkadaşlar. Hemen takipçiye giriyoruz. Ve buraya kullanıcı adımızı yazıyoruz. Erzinizm resmi diyoruz. Kullanıcıyı bul diyoruz. Evet. Ve buraya kaç tane kredimiz varsa krediyi yazıyoruz. Gönderim başlatıyoruz. Şimdi arkadaşlar şöyle bir problem var. O problem ne onu söyleyeyim size. Bakın gördüğünüz gibi takipçiler geliyor. Bana diyorsunuz ki takipçilerim gelmiyor, niye gelmiyor? Şimdi iki nedeni var arkadaşlar. Birincisi, eğer hesabınız gizliyse takipçileriniz gelmez. Yani hesabınız herkese açık olması lazım. Takipçilerinizi atın, daha sonra tekrardan hesabınızı gizliye alırsınız. İkinci nedeni ise arkadaşlar bu sitede, yani bu tür sitelerde fazla kullanıcı kalmadığı için bazen eksik gönderim olabiliyor. O yüzden belli saatlerde, mesela gece saatlerinde girerseniz tam atabiliyor veya akşamüstü insanların girmediği, nadir girdiği saatlerde atarsanız takipçileriniz tam olarak gelir. Dediğim gibi bu iki kurala güzel bir şekilde uyarsanız takipçileriniz tam olarak gelir arkadaşlar.
Bu arada dediğim gibi mesela şu an 500 tane kredimiz var. Hemen bir dakika hesap makinesine giriyorum. 500 tane kredimiz var. Saat başı 500 tane bir hesaptan diyoruz. Mesela biz diyelim ki 5 tane hesap açtık. 5 tane hesapla bir saatte 2500 tane takipçi almış oluyoruz arkadaşlar. Ve diyelim ki biz bu işlemi günde 10 kere yapıyoruz. Bir günde bakın arkadaşlar, ben ortalama bir rakam söylüyorum sizlere, yani 25.000 tane takipçi bu şekilde çok kolay bir şekilde alabilirsiniz arkadaşlar. Bu tabii ki sizin azminize bağlı. Siz ne kadar çok yaparsanız o kadar çok kazanırsınız. O yüzden dediğim gibi bol bol hesaplar açın ve bol bol hesaplarla giriş yapıp takipçi alın kendinize. Buradan beğeni kredilerinizi de kullanabilirsiniz arkadaşlar. İstediğiniz kadar 100 tane beğeni, yani istediğiniz kadar gönderinizi atabilirsiniz. Yeter ki krediniz bitmesin. Böyle bağlantıyı kopyalıyorsunuz.
2000 years later.
Gönderiyi bul diyoruz. Ve buraya geliyoruz. Takipçi beğenimizi atıyoruz. Pardon, 10 tane gönderdim. Kaç tane kredimiz zaten şöyle bakın yavaş yavaş gelecek beğenilerimiz. Bu şekilde dediğim gibi arkadaşlar takipçi beğeniyi çok kolay bir şekilde atabilirsiniz kendinize. Sitenin linkini açıklamaya bıraktım. 3 tane alt alta link, oradan direkt ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Ve bu arada sizler de çok uygun fiyatlara 1-2 lira gibi fiyata takipçi beğeni izlenme almak isterseniz kendi panelim olan Erzen Medya üzerinden güvenilir ve kaliteli bir şekilde 7/24 alabilirsiniz arkadaşlar. Papara, İninal ve tüm banka kartları ile ödeme gerçekleştirerek sizler de dediğim gibi Instagram, TikTok, YouTube gibi hesaplarınızda takipçi, beğeni, izlenmeyi çok uygun fiyatlara atabilirsiniz arkadaşlar. WhatsApp butonumuz 7/24 aktiftir. Eğer Erzen Medya ile alakalı sormak istediğiniz bir şeyler varsa oradan sorabilirsiniz. Videom bu kadardı. Dediğim gibi videoyu beğenirseniz, kanala abone olursanız ve bildirim zilini açarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Şimdilik kendinize bakın. Hoşçakalın.